Manisa'da gece yarısı eksi üç derecelere kadar düşen hava sıcaklığının ardından birçok ilçede don olayı yaşandı. Özellikle yeni göz vermeye başlayan üzüm bağlarında ve çiçek açan meyve ağaçlarında etkili olan don olayının ne kadar bir alana zarar verdiği iki üç gün içinde tamamlanacak olan çalışmaların ardından netlik kazanacak. Don olayının bu gecede etkili olması beklenirken Turgutlu Ziraat Odası Başkanı Abdullah Şenol, damlama sulama sistemlerinin çalıştırıldığı ekili alanlarda don olayının daha az zarar verdiğini söyledi.
Ovadaki bağlarımızda şu anda tam net belli olmasa da büyük çaplı bir zarar vardır. Sarıgöl, Alaşehir, Salihli, Gölmarmara, Ahmetli, Turgutlu Ovası'nı kendim gezerek Manisa Merkez ve Saruhanlı, bir de Akhisar'ın bir B tarafında olan bağların, üzüm bağlarımızda zararlarımız şu anda tam net belli olmamasına rağmen büyük ölçüde zararlarımız vardır.
Üzümün başkenti olarak nitelendirilen Manisa'nın Saruhanlı ilçesi de zirai don felaketiyle sarsıldı. Dünyaca ünlü kurutmalık çekirdeksiz sultani üzüm üretiminin yapıldığı ilçede sabaha karşı hava sıcaklıklarının eksi üç derecelere kadar düşmesi nedeniyle yemyeşil olan bağlar karardı. Sezonun üzüm tomurcukları gelen soğuk havayla birlikte kuruyarak dökülürken yüz on bin dekar alanda tarımı yapılan üzüm bağlarının neredeyse tamamında zirai don nedeniyle hasar meydana geldi. Don felaketinden dolayı çiftçilerin büyük bir üzüntü içerisinde olduğunu söyleyen Ziraat Odası Başkanı Aydoğan Okur, don felaketi nedeniyle rekolte kaybı yaşanacağını beklediklerini söyledi.
Bu e, afet neticesinde e, rekoltede düşüklük e, bekliyoruz. Neden? Çünkü e, bağlardaki bu ilk doğuşlar biz üzümlü doğar deriz. Bunlar tekrardan doğacak ama üzümlü mü, üzümsüz olduğunu onu bilemiyoruz. Ama ilk doğuşlar yüzde sekseni e, üzümlü olarak doğar. Bundan sonrasını artık Cenab-ı Allah'a bırakıyoruz. Yani ben buradan e, sigortası olan çiftçilerimize sesleniyorum. E, bu akşam da bir soğuk beklenmekte. Yarından itibaren bütün çiftçilerimizin, hasar gören çiftçilerimizin hepsinin sigorta şirketlerine müracaat edip hasar tespitlerinde bulunmasını istemesi, istemesini istiyoruz. Eksperlerin gelip bir an önce e, bağlardaki zararı tespit etmesini istiyoruz.